Hello hello arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rocket League'in birinci bölümüyle başlayalım. Bu Rocket League 100'den fazla bölüm gelebilir çünkü 10 yıl falan oynayabilirim. Bu ne lan? Kapat. Arkadaşlar gördüğünüz gibi fes takıyorum. Bunu değiştirecek miydim ben ya? Değiştirmiş miydim? Neyse girelim böyle. Serbest gireceğiz. Bu yine arkadaşlar online. Hemen bekleyelim.
Orhan beni de söyle.
Sen zaten varsın. Tamam girdi. Arkadaşlar Ali Eren bizim Allah çok ses var, biraz kısalım. Ama şimdi böyle mikrofon tutacağız. Ağzı zaten. Dördümüz de hazırız arkadaşlar. Şu tişörtü birazcık vurayım yoksa olmadı. En önde ben varım, ben basacağım şimdi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Rocket League'de çok iyi değilim, bayağı da oynuyorum. Allah. Helal lan. İyi hızlı uçtu. Şu uçma işinde çok iyi değilim ama iyi. Helal lan. Oğlum bu ya. İnşallah. Acaba telif mi şarkılar ya? Hiçbir telif değildir ama. Yok ya. Vuracaklar ama ben biliyorum ki. Ay dokunuşu kes ama kötü vurun.
Hayır hayır. Kanka.
Ne? Anlamıyorum.
Kanka
Yeneceğiz. 1-0 öndeyiz hala. Ulan bu adam müthiş oynuyor. Zıplat. Zıplat topu. Zıplat. O nasıl bir zıplatmak? Uuu. Aga ben bir bok yapmadım bu arada. Gene ben oynadım da. Yani bayağı az oynadım. Aa bir dakika. Yes. YouTube soruyu. YouTube soruyu. %5. Tamam. Seçecek mi? Pembe tezkere, pembe tezkere. Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Sallan ben atayım. Ya ne yapıyorsun oğlum, öyle vuruş var. Vurdum ben oradan bak, kaçı verdim, kaçı verdim, kaçı verdim. Konnichiwa. Önüme atladım. Bak adamlar. Aa değdi. Tamam izleyin ya. Pink. İzleyin arkadaşlar. Ya sal bir kere ben atayım mal. Aga bu adam hem güzel oynuyor hem bok gibi oynuyor ha. Arkadaşlar arkadaşlar. Oha. Allah Allah. Ne? Aga senin sesin birazcık az geliyor.
Boş ver.
Allah gene vuramadım. Gene vuramadım. Ama ben de. Ya bir sal sal vur vuracaksan bunu bile yapamıyorsun ya.
Ha? Yine kilimi çaldın ama. Şeyimi çaldın. Tamam vurdum burada. Mal burada durdu. Vur vur bak. 2 3. Oo ya vurma bir gol atayım ya. Ki gol atacaksan da düzgün vur abi. Gördün mü? Böyle bencil oynayan arkadaşınız varsa direkt küsersin yani. Evet tam çizgi. Emirhan. Edinecek Emirhan. Allah. Ya bunu da ben atayım ya. Efendim aga. Söyle. Orospu çocuğu. <laughs> Hop hop hayır. Aga gol olacak. Kaleden kaleye. Tamam direkt. Adam burada. Adam burada. Orhan! Dünyanın en iyi oyuncusu. Kendi kalesine izle bak. İzle nasıl kendi kaleme atıyorum. Adam sektirtti önüme pınk. Orhan! <laughs> Kendi kaleme müthiş aslında. Arkadaşlar hain olarak şu an hain olarak anlıyorum. Ya niye böyle bu? Bu niye yamuktu lan? Abi 3. gole geçtik ya. Hoppa. Adama vurdutuyorum daha çok. Ha niye böyle yamuldu ya? Ya vurma gerizekalı çocuk. Tamam müthiş. Müthişim. Defansta oynayayım birazcık ya. Şu kamera nasıl değişik? Aa gel görmüyorum kameradan da.
Kanka topa vuruyorsun lan arkadaki duvarı değil.
Adam sattı. Adam sattı. Bak adam kendi bitirdi. Ne alaka oğlum bunun? Bak Casper sürdü burada kendi sattı. Arkadaşlar sattı gördüğünüz gibi. Bu maç 5-1 oldu, çok kolay. Banichi banana. Inachi banana. Mek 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 mek. Banichi banana. Minachi banana. Banichi banana. Minaki banana. Arkadaşlar bugün maç çok güzel oynadım. Çok kötü oynadım.
Oğlum Yapmıyorsun amcaoğlu.
Arkadaşlar. Aa, benim boyam niye böyle? Benim boyam niye böyle? Benim boyam niye böyle? Benim boyam niye böyle? Bunun cevabını verin bana. Bakın böyle vuruyorsunuz. 90'a. Gördüğünüz gibi. Banichi banana. Minyaki banana. Bakın boyam güzel. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve başlıyoruz. Allahu Ekber. Adam gidecek olacak. Of, uçurdum uçurdum ama bu görüntü güzel değil yani. Asla. Ya sal atayım ya, sal atayım ya. Senin yüzünden görmüyorum bak. Ha, at şunu. At şunu. At şunu. Sekte, sekte. Harita bu arada kötü ya. Bu haritayı sevmiyorum ben. Çık çık yapacağım. Ya niye bana vuruyorsun? Çiz şimdi adamları çiçek yapayım. Oo. Kendim attım da. Ya mal bana vurma, kes kes. Helal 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 helal. Helal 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 helal. Ya mal! Takımı satma artık! Gerizekalı. Hop batak. Herkes bana geliyor. Ne patlatacağız bunu ha? Bal içi banana. Mükemmel çıkardım da. Ay, telefona düşüp düşüp duruyor. Ali Eren, Ali Eren gol yiyebiliriz bak. Ya ne yapıyorsun gerizekalı çocuk ya? 100. 13. Ya mal sal sal. Arkadaşlar Spider-Man gibiyim. Aklıma hep Spider-Man geliyor. Direkten döndü Krosar. Son anda. Koş koş. Krosar. Vurdu. Vurdu ve gol oldu. Allah, çok yanaklarım. Çok yanaklarım. Uy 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 maşallah. Neyim ben be? Ne? Ne? O aga. Abi sen bu adamı görmen lazım. Müthiş bu arada. Helal olsun. Gerçekten helal olsun ya. Aa, şunu alacağım. Aldım. Tamam. Ben de full girdim. Pat. Ben full girdim. Ben dedim yani full girdim.
Abi arkadaşlar bugün çok kötü oynuyorum ya. Nerede oğlum top? Vurdum baba. Seken top al. Seken top al. Şunu aldım. Efendim? Ya! Arkadaşlar! Anlamıyorum, anlamıyorum. Ne dediğini anlamıyorum. Aga çok zor ya. Görüntü değişti kamera. Kamera değişince alışamadım. <laughs> Bizim adam vurdu. Bizim adam yapıyor. Ay ay ya, bu kamera değişti ya. Çok zor oynanıyor artık. Alışık değilim hiç. Aga bir bak gözükmüyor ki, topun nerede olduğunu 2 saat araman lazım. Nasıl indirdim? Bizim adam vuruş şekli. Girmesi çalma deniyorum ya. Neymar Junior gibi hissettim kendimi orada. Bam! Aa gene dönmedi. Hadi bakayım. Oğlum bak şunu çarpmayı kes. Onu satayım. Müthiş gol. Müthiş gol. Bak izleyin arkadaşlar, izleyin. Geçin geçin. 89 kilometre hızla vurdum. Müthiş gol. Böyle oyna topu. Çok iyi çıkardım. Çok iyi çıkardım. Ben defans da yapıyorum, atak da yapıyorum ya. Defans da yapıyorum, atak da yapıyorum ya. Oğlum neyim ben lan? Ben neyim lan? Ben neyim lan? Neyim lan ben? Bonichi banana. Onun avradını. Tamam vurdum adama. Çok sıkıntı, çok sıkıntı, çok sıkıntı. Hop vurdum. Bizim adam da vurdu. Bonichi bana. Bursaspor marşı. Hadi şşş. Ya ne anlatıyorsun? Ali Eren otizmli taklidi yapıyor arkadaşlar. Gel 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 gel. İlk maç hala bitmedi mi lan? Ay ilk maç bitti ama sen ne maç? Alırım ben o topları. Aga vurdum bunlara. Al şunu sür. Hadi topu görmüyorum ya. Hayır! Saçma ya. Bilerek atmadım buraya. Sağ çıkarmaya çalıştım. Hadi be. Neyse ben bu şarkıyı yapabiliyor muyum?
Aa, bok yaptı. Uf, nasıl çıkartıştı o? Nasıl çıkartıştı o? Sayovanı artık Sayovanı. Sayovanı. Barbie söylüyoruz. Yeah!
Barbie seviyoruz.
Barbie dinliyoruz. Aa, haritaya. Böyle küçük haritalar ya da böyle haritalar güzel. Bu ne lan? Ne?
Geliyor.
Benim aracım niye değişti? Nasıl da öyle lan? Aracım niye değişti benim? Aracım niye değişti benim? Benim aracım niye değişti bunu söyleyin bana. Ön ayarlar bir dedik çünkü. Ön ayarlar bir dedik çünkü. Çok iyi çıkardım. Ön ayarlar bir dedik çünkü. Aracım niye değişmesin ki?
Kanka sen topsun.
Aracım niye değişmesin arkadaşlar? Mallık bende.
Sen topsun bu arada. Sen de topsun. Kaleye girdin çünkü.
Yo, ben bilerek yaptım ki onu. Bir daha vurdum. Üstten attırsın.
Bilerek kaleye giren o adam.
Oğlum girdim. Niye giremez miyim? Bak yana vurdum.
Evet.
Bu adam vurdu mu? Vuramadı. Uf, uf, uf aldım. Buff aldım da. Ha, topa vurdum. Biliyordum ki ben olacağını. Ha. Şöyle in, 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 in aşağı, in aşağı. Oo. Top nerede? Aman helal, helal olsun, helal olsun. Sekecek o. Sal. Sal, sal. Arkadaşlar izleyin. Ya ben neyim bak. Bakın neydim? Saldım zaten. Yana döndüm. Bizim adam bak benimki şey çalmaya çalışıyor görüyor musun? Telif olabilir ha. Hadi bismillah. Arkadaşlar, arkadaşlar. <gasps> Benim sesim onlara gidiyor. Hello hello. Hi motherfucker. YouTube sorry. Sarılılar yiyeceğim. Bir bok para kazanmazsın. Zaten para için yapmıyorsun. Bu işi para için yapsan da bir kuruş geliyor arkadaşlar. Bir kuruşa da ne alabiliyorsun? Menemen bile alamıyorsun. Eskiden bir kuruşa ne alıyordun? Kuş bile alabiliyordun. Bir tane kuş alıyordun. Kafeste hem de. Yani kim vurdu o? Çocuğu var ya o çocuğa. Yemin ederim küfür kullandıracaklar ya.
Köpeğini arayan, pardon, kuyruğunu arayan köpek. Bizimkini patlattık neredeyse. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun biz ya? Biz ne yapıyoruz ya? Bize mallık mı var? Yoksa onda mı mallık var? Bende de mallık var, onda da mallık var. Bak oraya atarsan ben böyle süreceğim. Süreceğim. Bunlar böyle atacak. Mallık yapacak. Yapmayacak. Yapacak. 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 Uf, son anda çizgide. Emirhan. Hop vurdum. Hadi koş koş koş. Bir daha vursam. Oha. Adamın uçuşu gördün mü halleri? Arkadaşlar izleyin. Çok iyi goldü.
Lan golü izlemiyoruz.
Aga ben ne yapayım?
İzleyicilere yazık.
Yok oğlum, golü izlemeleri gerek yok ya. Yapacak bir şey yok artık. Aa, çok uçtum. <laughs> İzleyicilere yazık. Hop bak Sekto. Geliyor Sale Koleyva. Sale Koleyva. Sale Koleyva. Aga biz niye böyleyiz ya? Harbi delinin hakkını veriyoruz ha. Arkadaşlar 8 8 <laughs> delinin hakkını veriyoruz.
Delinin
Bu lakap boşuna mı kazandık be?
kanka deli
Uf, çok iyi çıkardım.
ünvanının hakkını veriyorsun. Orhan.
Ne?
Deli ünvanının hakkını veriyorsun Orhan.
Ne sandın ya? Onu nasıl kaçırdın? Oy! Nasıl değil o? Direkten döndü. Hop. Hop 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 hop. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Besido. Besido. Koş koş koş. Onu çıkart, onu çıkart, onu çıkart. Yandık.
Bakın bakın.
Ya tamam, ben adamı çıkardım. Hayır! Tutamadım. Yetişemedim. Dur şunu alayım yenim. Bink. Uf! Bak izle. Salım. Hep 33 veriyor ha.
Orhi Deli ve Ali Deli kanalına abone olun arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, bunu söylemiyorum bak. Bunu söylemiyorum, sizin beyniniz olmuş. Bakın izleyin. <laughs> Ben öne atlıyorum. Arkadaşlar efendim aga.
Hani abone olun dedim ya, kendimi de unutmadım.
<laughs> Sen boş değilsin koçum. Hocam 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 hocam. Hocam ödev vardı.
<laughs>
Hocam hocam.
Hocam ödev var.
Çok gülesim geliyor. Odamı patlattım. Helal helal helal. Tamam kardeşim. Ne? Nerede oğlum bu? Top nerede? Top nerede? Ya bir de akıl hastanesine gitsem, akıl hastanesine gitsem hoş geldin diye ağlarlar beni. Akıl hastası olarak. Yemin ediyorum deli deli hakkını çok iyi veriyorum. Gerçekten doğru söylüyorum.
Arkadaşlarına söylesene. Orhan.
Evet.
İzleyicilere söylesene. Ali Eren ve beni akıl hastanesine göndermeli miyiz diye sorsana.
Arkadaşlar alıyorum ve beni akıl hastanesine göndermeliyiz. Doğru söylüyorum. Bence göndermeliyiz. James bu eşek.
Bence de.
Uf. Bence değil.
Ne? Geliyor salak eyvah. Ama salak o.
Bak benim artık 20 seviye olmuş olmam lazım. Bak roketlik görüyor musunuz? Roketlik paralı mıyım lan? Allah ben Hasan abimden çıkartıyorum. Arkadaşlar 20 seviye olmuşum. Kutlayalım. 3 seviye diyor. Deneyebiliyorum o maç. İvu kunicha. İvu kunicha. Bu mu daha büyük? Oğlum ikisi de aynı ya rahatlık. Protos mu? Oo. Geliyor. Oo arkadaşlar Japonya'dayız. Japonya. Evet arkadaşlar. Ama ya deplasman.
قاعد المصنف.
Ola lan. Konuşma lan.
انت بنغالي ما فيكم من كبير.
Sen nereli? Olmak ben Turkish Turkish. Turkish olmak sen.
ترى مايكك مفتوح.
Mustu? Suri. Sen Suri.
يا صرصور انت مايكك مفتوح.
Sen nereli nereli? Sen
قفل المايك لا اقفل وجهك.
Dur lan, nasıl soruldu? How are you today? How are you today? How are you? How are you? How are you?
انت وش لون؟ انت وش لونك؟
Gelir. Afrika.
انت وش لونك؟
Çuşulan ne lan? Sen Arya Müslüman. Arya Müslüman.
انت لونك ازرق.
Lan ne Ankara'nın akısına ne?
يا البنغالي.
Ya ne lan?
يا البنغالي.
Sinirlendirme lan beni. Kendi kalene atıyorsun.
اسكت يا الهندي.
Fuck you. You bro, fuck you anlıyor.
انت طيب لون الازرق.
Konuşma lan.
اقول اسكت.
Hop hop hop. Türk iş küfür. Sen.
انت باللون الازرق صح؟
Sen neyce konuşuyorsun be dayı?
اسكت.
Öfket ne?
إيه.
Amına koyduğum.
سكت امه.
Ya sen ne yaşıyorsun dayı? Kaç yaşı? How are you today? How are you? How are you? How are you?
حاري وحطه اللي انت خابر.
Ha. Oğlum, sen nerelisin?
يعني والله يا البنغالي.
Oğlum ne yaşıyorsun? Aga karşımdaki adam ne diyor biliyor musun? Bengali.
والله انك بنغالي.
Bangladeş, Bangladeş, Bangladeş. You bro Bangladeş.
انت سعودي.
Suudi Arabistan. Ronaldo, Ronaldo. Si.
كل زق ما تعرف تحكي.
El Nasır.
كل زق.
Ya sen ne yaşıyorsun dayı? El Hilal.
والله يا البنغالي.
Bangladeş mi? You Bangladeş.
بنغالي امه. يا البنغالي اسكت.
Bangladeş'te misin? Anasını sattım çocuğu. Neresin?
بنغالي وجهك.
Bangladeş. Tamam.
كل زق.
Abicim sen nerelisin? Suudi Arabistan, Suudi Arabistan or Bangladeş. You? You bro? Bangladeş or Suudi Arabistan? Hangi? You yani you. You Bangladeş or Suudi Arabistan. Siz dilinizde öyle galiba. Ya vurdu arkadan. You bro bro. Bro. Bro English. You English. English. English English. Oo. Alo. Ananı avradını. Oğlum bir şey atıyorum galiba. You bro nereli? Sen nereli anasını sattım çocuğu. Helal. Bak sesimiz gidiyormuş ya.
Arkadaşlar ne olmuyor mu? Çıkış yapalım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bangladeşli çocuk, Suudi Arabistan ya da Bangladeşli çocuk için herkese çok teşekkürler. İzlediğiniz için sağ olun. Gene şu ses değiştirmeciyi açıyorum. Trof tron.
Görüşürüz, ben de görüşürüz diyorum. Ben Ali Eren, Ali Deli ve Orhi Deli kanalına abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. İmza hareketimizi yapalım.